Ve arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün konumuz Show T V'nin yeni dizisi Arıza. Dizinin konusu, oyuncu kadrosu ve karakterlerinden bahsedeceğim. Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk başta dizinin konusundan bahsedeceğim. Kendi halinde bir taksici olan Ali Rıza'nın taksisine bir gün Halide biner. Türkiye'nin en güçlü mafyası olan Burak Ersoylu Halide'ye saplantı halinde aşıktır. Ama Halide ona karşı hiçbir şey hissetmemektedir. Halide, Ali Rıza'nın taksisine Burak'tan kaçmak için binmiştir. Ali Rıza da Halide'yi korumak için Ersoylu ailesine ulaşmıştır. Ertesi gün Ali Rıza'nın kardeşinin düğününü Ersoylular basar ve Burak havaya ateş ederken kurşun Ali Rıza'nın kardeşine gelir ve kardeşi ölür. O günden sonra Ali Rıza bir arızaya dönüşür. Diziyi şahsen arkadaşlar ben izledim. Çok da beğendim. Uzun soluklu olmasını istiyorum. Ve arkadaşlar dizinin oyuncu kadrosuna geçtiğimizde ise Tolga Sarıtaş Ali Rıza karakterini, Ayça Ayşin Turan Halide karakterini, Ahmet Mümtaz Taylan Haşmet karakterini, Murat Daltaban Muzaffer karakterini, Olgun Toker Burak karakterini, Levent Can Fuat karakterini, Cavit Çetin Güner Murat karakterini, Ali Seçkiner Hasan karakterini, Yeşim Gül Rukiye karakterini, Yağızcan Konyalı Mert karakterini, Yeşim Salkım Melek karakterini, Ali Rıza Kubilay Mithat karakterini, Hazal Benli Derya karakterini ve arkadaşlar Dilara Aksu'ya Füsun karakterini canlandıracak.